<laughs> Onu da seviyordum çocukken. Afrak. Oo! Yemek. Ha, Dinosaur Tapuri. Aynı aynı. Aminoshiki. Ya siz nasıl düşündünüz Japon reklamla? Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok değişik ya da garip gelebilen Japon reklamları beraber izleyeceğiz. Tamam, başlıyorum.
日清のお椀で食べるシリーズは、お椀に小さい麺を入れてお湯を注いで食べるタイプの袋麺です。
Bu ürün küçük kaseye koyarsınız. Üzerine sıcak su döküp yiyebilirsiniz. Böyle şeydir diyor. Neyse.
お椀お椀
麺を入れてお湯を注げばおわわウィー。
Wow diyor.
おかずに、おやつに、お夜食に。
お椀
Wow. Wow.
オーケー、みんなにちょうどいいよね。みんなにちょうどいいお椀で食べるシリーズ、日清。
Ovan. Nissin duydunuz mu? Bu ara e, erişte falan yapan şirketi Ovan Van diyor. Ovan da kase demek. Yani kase dans ediyor. Komedyenler üç grup. Ovan Van kase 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 gibi bir şey diyor. Şimdi aynı şirketten başka bir reklam.
裏切りの音を立てながらあなたはどん兵衛吸ってた。
やっぱりうどんは家で食べるのが最高だな。
うーん、もっちりね。
ほら、麺がもっちり。僕はどん兵衛一筋だな。
一筋なんだ。
もう何なんですか、さっきから言いたいことが。
Çift gibi erkek diyor ki ben bu erişte udon sadece bunu çok seviyorum diyor. Kadın da hmm diyor. Tamam biliyorum falan.
お店行かれたんですね、手打ちうどんの。
Oh.
お外で。どのきつねうどんでもいいんですね。
Kadın şey var ya, bu tilki olarak rol yapıyor. Çünkü o tilki udon diye yemek. Soya beans'dan yapılan şey var. O tilki çok seviyor diye biz o, o yemeği tilki diye adı koymuşuz. Dedi ki başka tilki udon da fark etmiyormuş. Yani aldatma yapmış gibi.
もっちり食感のどん兵衛。
署で詳しく聞こうか。
しょ
Aa. En son sahnede kadın şey dedi. Karakolda konuşuruz falan. Böyle Japon dizilerin, polis dizilerin klişe bir sahneden. Şimdi başka şirketten bir tane reklam.
グラブルからお中グラブルからお中グラブルからお中グラブルから落ち
グラブル夏の大規模お中元キャンペーン実施中。
Bu ne ya? Bunlar da komedyenler. Ne reklam olduğunu anladınız mı? <laughs> Belli olmuyor belki ama oyun reklamı. Bizde sana da iki kere hediye gönderme gelenek var. Bir yazda bir kışta Aralık'ta. Ondan bahsediyor. Oçugen diyoruz. Belki arkadaki ton balığı da hediye olarak gönderebilirsin gibi bir şey. Ama bu oyun olarak hediye gibi kampanya yapıyoruz. Belki indirim yapıyordur. O ya bir reklam. Devamı var.
グラブルからお中グラブルからお中グラブルからお中グラブルからお中グラブルグラブル夏の大規模お中元キャンペーン実施中。
Televizyonda ünlü olan komedyenler çok reklama çıkıyor Japonya'da. Şimdi biraz eski reklamlardan da izleyelim. iki binlerinde meşhur olan reklamlar.
ピアノ売ってちょうだい。
Piyano, 電話してちょうだい。
みんな丸く竹本ピアノ。
その通り。Nostaljik ya. もっともっと竹本。電話してちょうだい。もっともっと竹本。
ピアノ
Ya o reklamın ilginç bir şey. Televizyon programda vardı. O reklam gören bebekler hemen pişt diye ağlamaya keser. Neden bilmiyorum ama o şarkının bir sırrı vardır. Gohanga gohanga susumu-kun.
あなたのうちお隣よ。
お気遣いなく奥さん。
Yemek işte. Aa. Ne şoke ne şoke ami no shiki. こんな運動しなくても
これ一本
İçecek ama içerseniz şey yağ falan yakıyor diyor. Bu ara egzersiz gerek yok, sadece iç diyor. Nostaljik gerçekten. Ben çocuktum.
だってうまいんだもん。
なんだろう。こう言っちゃうよ。
と美味しいクーすっきり味で新発売。
O bira değil, portakal suyu falan. Şarkı çok var ya. Meşhur lan, aklımıza kalan şarkılar. Bence güzel yapıyorlar.
あ、ババウサギ。
いっぱい聞けて、いっぱい食べれる。
講師は外国人、レッスンは少人数。
かっこいい。微妙。お問い合わせは耳よく
Bu İngilizce kurslar çok meşhurdu ya. いっぱい聞けて、いっぱい喋れる。
講師は外国人、レ
は少人数。
いっぱいかけて。
聞いてアロエリーナ、ちょっと言いにくいんだけど、聞いてアロエリーナ、シミとシワが増えちゃった。
ちょっと言いにくいんだけど、聞いてアロエ、アロエ。うん。
聞いてくれてありがとうアロエリーナ。
Bu da jeli gibi yemek işte.
パパ、犬欲しい。
Aa, bu da.
ダメ ダメ。
だってほら見て、可愛いよ。
ボーナスまで待ちな。
Çocuk köpek almak istiyor. Bekle diyor, sonra böyle. Hayal ediyor. Öpmüş ya. Öpmüş. Aykırı. Anladınız mı ne reklam olduğunu? Şey, borç. Para ihtiyacı olan insanlar çok olduğu için borç alma reklamı, öyle şirketin reklamları çok var. Ve or oralardan para alıp geri veremeyen insanlar da çok var. Büyük problem ya. Hmm, bunu hatırlamıyorum.
軽くやばい。
Yabay diyor. Bira ama az kalori bira. Bunu da çok sevdim.
おかげさまでにじゅっしゅうねん。
Kinoko wa Hokuto. Kinoko mantar. Kinoko no ko no ko genki no ko diye. O da çok meşhurdu. Hmm, bu da çok hatırlamıyorum ama ne reklam oldu hiç belli değil, değil mi? Dans.
あなたの夢が動き出す。エンショップ竹藤。
Hmm, bilmiyorum tam olarak ama en shop yen diyor. Bu da belki para borç verebilirim demektir sanırım. Evet evet borç.
それでは秋穂先生とリトルダックスでどうぞ。
Oo, vay.
いち、に、さん。
考えよう。お金は大事だよ。うううう
保険料が一生上がらない医療保険は
<laughs> Çok nostaljik ya. Insurance neydi ya? Hoken neydi? Türkçe unuttum da para veriyorsun, o şirket kaza oluyor ya da hasta oluyorum, para veriyor bana o sistem. Wah, wah. <laughs> Onu da seviyordum çocukken. Wah, wah. Afrak. Aha, ah. Bu ne? Ha, araba mı ya?
子供なのに。
子供店長。
子供店長と申します。
Hmm.
子供ならではのこれから 目線で頑張ります。
Çocuk şef diyor.
本当にこんなとこで店長やってんのね。
Patron.
ママ、
おやつ食べちゃうわよ。
Mama varmış.
お姉ちゃんが全部食べちゃうぞ。
アップルパイ。すいません、今日早退します。この春、トヨタのお店の何かが変わり 始めるかもしれない。
Toyota'ymış ha.
宇宙人がさ、人間に紛れて普通に生活してるって話してる。
Oo! Yemek.
いや、地球の調査してんだって。
Yoshinoya.
しかも映画見て人間に化けたらしくて、トミー・リー・ジョーンズそっくりなんだって。
Yemek reklamları izlemek sevmiyorum ya.
ありがとうございました。
こ の惑星の住人はどこか抜けている。
Ha, yemek buymuş.
ただ、この惑星の夜明けは美しい。
Bu meşhur Amerikan şeydir, aktör.
缶コーヒーの
Kahveymiş, kahve. Georgia diyor. Ben yemek sanmıştım. Oh, pilav üstü et çok güzel, gyudon diyor. Ha, bu da sakız. Nyan nyan nyan, kamun nyan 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 nyan. Kamun. Ha, komedyen ortadaki. Pit. Kamun nyan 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 nyan. Ha. Fit. Aklınıza kalıyor ya. Bu ne ya? Yine uzaylı. Uzaylı falan çok var ya. Ha, tarako tapuri tarako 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 tapuri tarako ga yatte tarako balığın şey. Tarako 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 diye bizim balık yumurtası. O da pas, pasta, pasta, makarna için kullanılan sos.
ヘロヘロ。
お肌。
なんで五人揃って
自分を救え、アミノサプリ。
Bu kahraman şeyi de Japonya'da çok meşhur. Çocuklar için her zaman her pazar günü sabah yayınlıyor. Ben de izliyorum. Oradan geldik. Ben, bu da içecek.
はい。
Aynı aynı. Aminoshiki. Neyse neyse aminoshiki. Boyla egzersiz gereksiz.
もうこれ一本。
Sadece bu.
アミノ式サントリー。
Hmm, Haiji biliyor musunuz ya anime? Oradan almış ama çirkin çirkin yapmış. Bu ne ya? He, araba mı?
Arabaymış.
ますます 低人気系になりました。
Hiç alakası yok.
ヤミのゆきちゃんもびっくり。新日産の
Hmm, anime gibi şey koyup dikkat çekiyor. Afrak.
千の手術に安心を招き猫ダーク。精神 医療も通院も招き猫ダーク。
Maneki Neko da. Maneki Neko diye bizim oyuncak gibi para eve gelsin, mutluluk eve gelsin diye Maneki Neko var. Bir de duck İngilizce. Maneki Neko duck diyor.
猫とアヒルが力を合わせてみんなの幸せを招き猫ダーク。
Ha, bunu izlemiştim.
上手。
Ha, hediye olarak o oyuncak veriyoruz diyor.
たく さん安心を招きます。医療保険新エバーの誕生です。
Afrak. Aa, hiç Jagabata. Hari pari. Uça. Ca ca ca.
ジャグリコキッチンシリーズ新発売。
Janiko Kitchen. Da. Cips ya. Bu ne be?
やめろや。
He, hatırlıyorum. Bebek yapma diyor.
痛い痛いのよ、ひげが。
Aa, biliyordum ya bunu.
今時ヒゲはジェルで剃る。ヒゲ剃りギャツ ビー シェービングジェル。
Spray değil mi? Şey için.
なんだ。
Bunu bilmiyorum. Bu da şeydir. Cips falandır. Cips.
おい、キノコ、どうしたのこれ。それがね、
Sukiyaki diye yemek yiyor sanırım. Canım çok <laughs> çekmiyor çünkü ben sevmiyorum ama. Etler, sebzeler. Onun için sos.
いい香り。おいおい。
Hı, suyu.
昆布も見つか。
今の自動車保険って実は高いのかな。
Aa, bunu biliyorum.
自動車保険を見直そう。損保にじゅうよんで見直そう。さあ見積もりが見積もりだ。
Ha.
あ、もしもし、えー、見積もりの件なんですが。
ゼロいちにゼロきゅうきゅうきゅうろくゼロゼロへ見直そっかな。
Insurance, insurance.
電話ピポポポ損保にじゅうよん。
Araba kaza olunca para veren şey. Ya siz nasıl düşündünüz Japon reklamla? Şey, koptu. Benim <laughs> kaplumbağa öldü. <laughs> Ya beklemiyordum ya. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olmayı lütfen unutmayın. Şey, şey de yapın ya. Bell, bell açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hona.